Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir tane tüm tavuğumuz var. Önce şöyle işe yaramayan yerlerini bir alacağız. Tavuğumuz daha çabuk pişsin diye de tavuğumuzu bir dört parçaya böleceğiz. Şu kuyruğu da alacağız. Şu kemiklerin ucundan da alalım. Tavuğumuzu kontrol edin. İçi temiz değilse yıkayın. İçi temizse dokunmayın. Tavuğun içi çok güzel, çok güzel temizlenmiş. Biz buna dokunmayacağız. Tavuğu derisiyle beraber kullanacağız. Tavuğu yıkadığınız zaman da çok dikkat edin. Sağa sola suyunu damlatmayın. Bulaş olmasın. Arkadaşlar bu tavuktu, etti, balıktı. Çok önemli. Elinizi değdikten sonra işte herhangi bir şeye dokunmayın. Direkt elinizi yıkayın. Ben hemen elimi yıkadım geldim. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Suyunu veriyoruz. E, suyunu göz kararı vereceğim. En son kaç bardak koyduğumu söyleyeceğim. Yedinci bardak suyumuzu da veriyoruz. Şimdi bunu ocağa götüreceğiz. E, kaynayınca altını kısacağız. Arkadaşlar şöyle bakın. Tavuğumuz kaynadı. Tavuğumuzu orta ateşin altına getiriyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Tavuklarımız kemikten ayrıldığı zaman pişmiş demektir. Ortalama pişme süresi otuz beş kırk dakika arası. Siz isterseniz düdüklü tencereye atın. sekiz dakikada tavuğumuz olur. Arkadaşlar şöyle bakın, tavuklar kemiğinden ayrılmaya başladı. Tavuğumuz pişti. Şu, görüyor musunuz? Neredeyse dağılıyor. İçinde de istediğimiz kadar su var. Hemen altını kapatıyoruz. Bunu ayıtlayacağız. Suyunu süzdüreceğiz. O arada yufkasını yapacağız. Hemen bir tane yufka açtık. Yufkayı şöyle tam eşit bir şekilde ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Bunu tam ortadan kesiyoruz. Kestiğimiz yerden şöyle hafiften bir ufaltıyoruz. Ondan sonra bunu rulo halinde sarmaya başlıyoruz. Sonuna geldiğimizde şöyle bir su sürüyoruz.
Su bunun e, yapışmasını sağlayacak. Şuraya koyalım. Hepsini arkadaşlar bu şekilde saracağız. Sona yaklaştığımızda hemen bir su sürüyoruz. Aynı şekilde bunu da yapıştırıyoruz. Bu iki dakika sonra şöyle yapışan yeri altına koyalım. iki dakika sonra bu açılma yapmaz. Birbirine tamamen yapışır. Arkadaşlar şöyle ortalama üç santimlik eşit bir şekilde hepsini keseceğiz. Eğer ölçüyü tutturamazsanız şöyle bir tanesini yanına da koyabilirsiniz. Tabi uğraşmanıza gerek yok. En son uzunu kısası bir olur. Üstüne elini bir kere bastırırsın. Arkadaşlar elimizde borcam varsa borcam, kek kalıbı varsa kek kalıbı, ikisini de yapabiliriz. Hepsini ne yapıyoruz? Kalıbın dibine diziyoruz. Arkadaşlar hepsini dizdik. Şöyle elimizde kalan yufka parçalarını da arasına atayım, hiç olmasın. Bunlar piştiği zaman hepsi aynı olur. Hiçbir sorun olmaz. Arkadaşlar şöyle üç dört yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ aldık. Yağı da her tarafına sürüyoruz. Yağ içine akar. Hepsi nar gibi kızarsın diye. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına götürüyorum. Ara ara kontrol edeceğiz. E, tahminime göre yirmi yirmi beş dakika içerisinde olması lazım. Arkadaşlar fırından getirdik. Ekmeklerimiz sıcak. Tavuk suyumuz e, ılık. Her tarafına gelecek şekilde tavuk suyunun üzerine döküyoruz. Daha önce ben bu tavuk suyuna bir kepçe tuz atmıştım. Onun için tekrar tuz atmıyorum. Tavuk suyunun tamamını döktüm. Hemen burada bir iki diş sarımsakla yoğurdumuz var. Onu da çırpıyoruz. Tabii yoğurdumuza biraz tuz katmamız lazım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Tereyağımız var. Bunu ocağa gönderiyorum eritmek için. Çırptığımız yoğurdu her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Üzerinin tamamını yoğurtla kapladım. Hemen şöyle tavukları yemeğimizin üzerine diziyorum.
Tavuğumuz da hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Yağı bir gösterelim. Yağımız erimeye başladı. İçine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Ee, kırmızı toz biber çok çabuk yanar, ona dikkat edin. Bunda az da pul biber kullanacağım. Pul biber yandığı zaman siyah siyah görünüyor. Onun için pul biberi ocaktan aldıktan sonra atacağım. Arkadaşlar şöyle bakın. Kaynamaya başladıktan sonra en fazla dört beş saniye durdurun. İçin için ne yapar? Yanmaya devam eder. Pul biber yanmasın diye hemen pul biberi sonradan katıyorum üstüne. Yemeğimizi şöyle yavaşça bir çıkartıyoruz arkadaşlar. Tamamen görselliğini görün diye. Yemeğe bakın arkadaşlar. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.